Esnafımızı başkanımızın bereket ve huzur dilekleriyle, selamlarıyla ziyaret ediyoruz. Onlara maske, dezenfektan, kolonya, sosyal mesafenin korunmasına yönelik yapışkanları teslim ettik.
Daha önce esnafımızın bize iletmiş olduğu sorunları, talepleri biz de Büyükşehirimize iletmiştik. Büyükşehirimizden geri dönüş oldu. Bu konuda bize destek oluyorlar.
Başkentin güzel bahçesi Gölbaşı'ya hoş geldiniz. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni biz gerçekten maddi anlamda da manevi anlamda da yanımızda hissediyoruz. Yaptığı tüm çalışmaları da dikkatle takip ediyoruz. Hem esnaf olarak hem bir işletme sahibi olarak ben teşekkür ediyorum.